Merhaba gençler. Bugünkü konumuz dolaşım sisteminde kan dolaşımı. Kan dolaşımını ikiye ayırıyoruz. Küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımı diye. Küçük kan dolaşımı kirli kanın akciğerlere gönderilip akciğerlerde temizlenip tekrar kalbe geri getirilmesidir. Büyük kan dolaşımı temiz kanın vücuda gönderilip vücutta besin ve oksijenini bırakıp kirlenip tekrar kalbe geri getirilmesidir. Neden buna küçük, neden buna büyük kan dolaşımı denmiş? Çünkü kat ettikleri mesafeye göre isimlendirilmiş. Küçük kan dolaşımı kısa bir mesafe kat eder vücutta. Büyük kan dolaşımı uzun bir mesafe kat eder vücutta. Şimdi burada küçük kan dolaşımının detaylarına geliyoruz arkadaşlar. Küçük kan dolaşımı ne dedik? Kirli kanı akciğerlere götürülmesi, akciğerlerde temizlenmesi ve kalbe geri getirilmesi esasına dayanır. O zaman nerede başlıyor küçük kan dolaşımı? Kalbimin sağ karıncığında başlıyor. Kalbimin sağ karıncığında kirli kan bulunuyor ve bu kirli kan akciğer atar damarı ile hop akciğerlere götürülüyor. Akciğerlerde alveoller ve alveol kılcalları arasında oksijen karbondioksit değişimi gerçekleşiyor. Alveol boşluğundaki oksijen alveol kılcalındaki karbondioksitle yer değiştiriyor. Yani kirli kan temizlenmiş oluyor. Akciğerlerde temizlenen kan akciğer toplar damarı ile toparlanıp hop kalbin sol kulakçığına geliyor arkadaşlar. Şimdi küçük kan dolaşımı nerede başlar? Sağ karıncıkta. Nerede biter? Sol kulakçıkta. Anlaştık mı? Tekrar ediyorum. Sağ karıncıktan akciğer atar damarı ile çıkan kirli kan akciğerlere gider. Akciğerlerde temizlenir. Akciğerlerde temizlenen kan akciğer toplar damarı ile alınır ve kalbin sol kulakçığına geri getirilir. Ve küçük kan dolaşımı böylelikle tamamlanır. Peki büyük kan dolaşımı. Temiz kan vücuda gönderilir. Evet, temiz kan besin ve oksijenini organlara, dokulara, hücrelere götürür. Organlar, dokular ve hücreler besin ve oksijeni alırlar. Artık ve karbondioksiti toplar damarlara bırakırlar. Bu toplar damarlar artık ve karbondioksiti toparlayıp kalbe geri getirirler. İşte bu da büyük kan dolaşımı arkadaşlar. Büyük kan dolaşımı nerede başlar? Büyük kan dolaşımı kalbimin sol karıncığında başlar. Sol karıncıkta temiz kan var. Sol karıncıktaki temiz kan aort atar damarı ile hop çıkış sağlıyor. Aort atar damarı ile çıkış sağladıktan sonra vücudun üst bölgesine giden ana atar ve vücudun alt bölgesine giden ana atara ayrılıyor. Vücudun üst bölgesine giden ana atar şah damar, alt bölgesine giden ana atar damar da organ atar damarlarına ayrılıyor arkadaşlar. Böylelikle vücudun üst bölgesine temiz kan ve alt bölgesine temiz kan gönderiliyor. Ve organlara, dokulara, Hücrelere besin ve oksijen gönderilmiş oluyor. Peki kirlenen kan alt ana ve üst ana toplar damarlarla toparlanıp kalbin sağ kulakçığına geri dönüyor. Sol karıncıkta başlayan büyük kan dolaşımı sağ kulakçıkta tamamlanmış oluyor. Büyük kan dolaşımını ve küçük kan dolaşımını şöyle bir şekil ile göstermeye çalıştım arkadaşlar. En net anlaşılabilecek, elimden geldiğince en şeffaf çizmeye çalıştığım bir şekil bu. Şimdi burada görüyorsunuz kalbimizin sağ karıncığı, sağ kulakçığı. Kalbimizin sol karıncığı, sol kulakçığı. Bu yapı akciğerler. Vücudun üst kısmı baş ve kollar, vücudun alt kısmı gövde, bacaklar ve organlar. Şimdi dikkatinizi çekiyorum küçük kan dolaşımına. Kalbin sağ karıncığındaki kirli kan akciğer atar damarı ile çıktı, akciğerlere gitti, akciğerlerde temizlendi ve akciğer toplar damarı ile bu damarla sol kulakçığa geldi. Mesafe ne kadar kısa, dikkat ettiniz mi? Bu yüzden adı küçük kan dolaşımı. Geliyorum büyük kan dolaşımına. Kalbin sol karıncığındaki temiz kan aort atar damarı ile sol karıncıktan çıkış yaptı. Şah damarla baş kısmına gitti. Sonra alt kısma giden ana atar damara ayrıldı. Bu atar damar organlara giden atar damarlara ayrıldı. Her bir organa giden atar damar o organın ismiyle adlandırılır. Karaciğer atar damarı, mide atar damarı, ince bağırsak atar damarı, böbrek atar damarı. Buraya alt kısım atar damarları yazdım. Bacaklar vücudun alt bölgesine giden kan götüren damarlar. Peki geliyorum şimdi büyük kan dolaşımında. Karaciğer artık noktasında zenginleştirilmiş kanı karaciğer toplar damarına verir. Böbrekler böbrek toplar damarına verir. Alt kısım, gövdenin alt kısmı ve bacaklar alt kısım toplar damarına kirli kanı verir. Bu kirli kan alt ana toplar damara verilir. Vücudun üst bölgesinde kirlenmiş olan kanı toparlayan damarlar kimlerdir? Üst ana toplar damardır. Bu da üst ana toplar damar üst bölgeden gelen kanı topladı. Alt ana toplar damar alt bölgeden gelen kanı topladı. Hop, ikisi bir kalbin sağ kulakçığına giriş yaptı. Böylelikle büyük kan dolaşımı da tamamlanmış oldu. Şimdi burada ne dikkatinizi çekti? Şurada bir kapı toplar damarı var. Bu kapı toplar damarına nerede değineceğim? Kapı toplar damarına karaciğerde değineceğim. Geliyorum organ damar bağlantılarına. Organ damar bağlantılarından anlatacağımız ilk organ karaciğerimiz. Karaciğer bizim vücudumuzdaki nadir organlardan birisi. 3 tane damar ortasında bulunan tek organ, tamam mı? Şimdi hangi 3 damar bu? Karaciğere kan getiren karaciğer atar damarı.
Karaciğerden kan götüren karaciğer toplar damarı. Sonra sindirim kanalından besin monomerlerini karaciğere getiren kapı toplar damarı. Kapı toplar damarı sindirim kanalından besin monomerlerini karaciğere getiren damardır arkadaşlar. Mideden, ince bağırsaktan sindirilmiş besin monomerlerini karaciğere getirir. Midede de bir kısım emilim var ama emilimin şahı ince bağırsakta gerçekleşiyor. Midenin kendine ait toplar damarı yok. Karaciğer toplar damarında olduğu gibi. Bak mide topları yok. İnce bağırsağın kendine ait toplar damarı yok. Bak böbrek toplar damarında, karaciğer toplar damarında olduğu gibi ince bağırsak toplar damarı var mı? Yok. Kalın bağırsak toplar damarı yok. Ha, işte bu kapı toplar damarı. Tüm sindirim kanalına ait organların artıklarını ve sindirilmiş besin monomerlerini içeren damardır. Tamam mı? Ha, karaciğer toplar damarında o zaman sadece karaciğere ait karbondioksit yok. Doğru. Karaciğere ait karbondioksit artı sindirim kanalına ait organların karbondioksit ve artıkları var. Tamam mı gençler? Çünkü kapı toplar damarı sadece besin ve oksijen taşımıyor. Sindirim kanalına ait organların artıklarını ve karbondioksitlerini de taşıyor. Ve burada karaciğerin damar bağlantılarındaki belirli maddelerin karşılaştırılmasını veriyoruz. Önce glikozdan başlayalım. Tokluk anında karaciğer damarlarında glikoz oranı, hangi damarları sorarlar bize? Yeni yemek yemişim, sindirimimi de yapmışım, emilimimi de yapmışım. Ha, ince bağırsaklarımdan kapı toplar damarına glikozun emilimi gerçekleşmiş. Ne olacak o zaman arkadaşlar? Glikoz ve amino asit. Yani biz bunu nereye emiyorduk? Kapı toplar damarına. Yağ asidi ve gliserolü lenf sistemine emiyorduk. O yüzden burada yağ asidi ve gliserolden bahsetmiyoruz. Sorular genellikle glikoz esasına dayanır ama bunu bilmeniz gerekiyor sindirim sisteminden. Glikoz nerede emilim gerçekleştiriyorsa amino asit de orada emilim gerçekleştiriyor. Glikoz ve amino asit tokluk anında kapı toplar damarında fazladır karaciğer toplar damarından. Neden? Sindirim kanalındaki bütün emilim gerçekleşmiştir. Kapı toplar damarına verilmiştir. Kapı da bunu karaciğere getirmiştir. Peki glikozun fazlasını ne yapıyorum ben? Karaciğerimde glikojene çeviriyorum. Benim 100 mililitre kanımda 70-110 miligram glikoz bulunmalı. 70'in altı sıkıntı, 110'un üstü sıkıntı. Dolayısıyla bunu ayarlayan organ kim? Karaciğer. Karaciğer kapı toplar damarı ile gelen glikozların fazlasını glikojene dönüştürür. Glikojen depoları dolmuşsa bunu amino asitlere, yağ asitlerine, glikoza, gliserole dönüştürür. Ve neye dönüştürülmesi gerekiyorsa onu karaciğer toplar damarına verir. Anlaştık mı arkadaşlar? Kapı toplar damarındaki glikozun fazlası karaciğerde glikojene çevrilir ve karaciğer toplar damarına olması gereken glikoz verilir tokluk anında. Peki açsam?
Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Açım. Oo, mide böyle başım dönmeye başladı, midem kazınıyor. O esnada vücut anında reaksiyon gösteriyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Kan şekerim 70'in altına inmeye başladığında anında vücut error veriyor. Karaciğer depoladığı glikojeni glikoza dönüştürüyor. Nereye verecek? Hangi damara? Karaciğer toplar damarına. Açım, aç. Beslenmedim. Sindirim yapmadım. Sindirim yapmadığım için emilim de yapmadım. Kapı toplar damarına glikoz vermiş olabilir miyim? Olamam. Bu yüzden ben açken kapı toplar damarındaki glikoz oranım az. Ondan sonra karaciğer toplar damarındaki glikoz oranım fazla. Çünkü karaciğer düşen kan şekerini dengeleyen bir organ. Bu yüzden açlık anında karaciğer toplar damarındaki glikoz oranı kapı toplar damarındaki glikoz oranından fazladır. Sonra geliyorum boşaltım ürünlerine, amonyak ve üre. Şimdi amonyak nasıl oluşuyor bizim vücudumuzda? Bir oksijenli solunum mevzusu var. Anlatacağız. Oksijenli solunumda biz besin monomerlerini kullanıyoruz. Glikoz, amino asit, yağ asitleri, gliserol. Ben oksijenli solunumda amino asit kullanıyorsam, amino asitlerin içerisinde azot atomu var bildiğiniz üzere. Azotun ayrılması lazım oksijenli solunuma girmesi için. Bunun adı deaminasyon. Amino asitlerden azot ayrılması işlemi deaminasyon. Amino asitlerin oksijenli solunuma girebilmeleri için azot bırakmaları gerekiyor. Bu azotu da amonyak şeklinde bırakıyorlar. Amonyak böyle oluşuyor işte benim vücudumda. Amino asitler oksijenli solunumda kullanılırsa amonyak oluşuyor. Bu amonyak çok zehirli bir madde. Vücudumda kalırsa ölüme sebep oluyor. Bu amonyak benim vücudumdan uzaklaştırılması gerekiyor. Nasıl uzaklaştıracağım? Önce üreye çevireceğim. Şimdi geliyorum. Bunu üreye çevirecek olan organ kim? Karaciğer. Amonyağın karaciğere getirilmesi gerekiyor. Peki. Amonyağı karaciğere getirecek olan damar kim? Karaciğer atar damarı. Karaciğer atar damarı besin ve oksijen noktasında zengin kan taşır evet, ama içerisinde amonyak da vardır. Dikkatinizi sündürüyorum mevzuya. Amonyağı karaciğer atar damarı karaciğere getirdi. Karaciğerde amonyak üreye çevrildi. Ve karaciğer toplar damarında amonyak miktarı azalmış oldu. Dolayısıyla amonyak karaciğer atar damarında fazla, karaciğer toplar damarında ise az. Peki üre? Üreyi kim oluşturuyordu? Karaciğer. Tamam. O zaman karaciğer atar damarında üre mi fazla, amonyak mı fazla? Amonyak fazla. Tabii ki amonyağı getirecek, karaciğer amonyağı üreye çevirecek. Ondan sonra da üretilmiş, oluşturulmuş olan üreyi karaciğer toplar damarına verecek. Bu yüzden üre karaciğer toplar damarında fazladır karaciğer atar damarına göre. Anlaştık mı gençler? Ve ürenin oluşumunu şuraya ornitin döngüsü olarak verdim. Amonyaktan üre oluşma durumuna ornitin döngüsü deniyor.
Detaya girmeden neyin ne olduğunu bilmeniz lazım. Karaciğer hücrelerinde gerçekleşir ornitin döngüsü. Amonyak aktif karbondioksit ile birleştirilir. ATP harcanarak, enzim kullanılarak ve üreye dönüştürülür, tamam mı? Amonyak aktif karbondioksitlerle birleştirilir, ATP harcanır, enzim kullanılır ve amonyaktan üre oluşturulur. Ve bunun adı da ornitin döngüsüdür. Peki, oluşturduğum üreyi ne yapacağım? Oluşturduğum üreyi de böbreklerle atacağım. Aktif böbrek faaliyetini tabii ki boşaltım sisteminde anlatacağız. Ama burada organ damar bağlantılarında böbrek atardamarı ve böbrek toplardamarı arasındaki madde farklarını anlattığımız için üre durumuna da giriyoruz arkadaşlar. Şimdi böbrek, böbrek atardamarı ve böbrek toplardamarı arasında kalan bir organ. Böbrek atardamarı glikoz ve oksijence zengin. Böbrek toplardamarı glikoz ve oksijence fakir. Böbrek atardamarındaki karbondioksit az, böbrek toplardamarındaki karbondioksit fazla. Böbrek atardamarında üre çok, böbrek toplardamarında üre az. Biz kanımızdaki ürenin hepsini idrarla atmıyoruz. Niçin atmadığımızı anlatacağız arkadaşlar boşaltım sisteminde, ama en azından kanın osmotik basıncında etkisi olduğunu söylemiş olalım burada. Sonra böbrek atardamarındaki atık madde oranı fazla, böbrek toplar damarındaki atık madde oranından. Üre dışında atık maddeler de mi var vücudumuzda? Var. Bu da boşaltım sisteminde. Tamam mı gençler? Evet. Kan dolaşımında küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımını anlattık. Organ damar bağlantılarından karaciğerimizi ve böbreklerimizi anlattık. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada büyük kan dolaşımına dair karşımıza çıkabilecek birkaç tane örnek soru var. Örnek soruları çözeceğiz birazdan. Evet gençler, anlattığımız konuyu bir soruyla taçlandırmak istiyorum. Bu soru ve bu sorunun türevlerini birçok kitapta, birçok denemede göreceksiniz zaten. 2011 yılında birinci basamak sınavı yani YGS'de çıkmış bir soru bu. Bunun işaretlenmiş alyuvar formunu soruda görüyorsunuz. Ama işaretlenmiş glikoz, işaretlenmiş azot, işaretlenmiş amonyak, üre, amino asit, yağ asidi, gliserol formlarını da görebilirsiniz farklı sorularda. Bir maddenin nasıl işaretlendiğinden ziyade işaretlenmiş maddenin benim vücudumda kat ettiği yola dikkatinizi çekiyor sorularda. Hocam alyuvarı nasıl işaretlemişler? Nasıl işaretleyecekler? Radyoaktif işaretleme yöntemiyle işaretleyecekler. Tamam mı? Onun nasıl işaretlendiği bizi bağlamıyor. Ama burada bana sorduğu şey Bu işaretli alyuvarın vücudumda nerelerden geçtiği kan dolaşımına verildikten sonra vücudumda seyahate başlıyor çünkü işaretli alyuvar. Soruya bakıyoruz şimdi. İnsanda işaretlenmiş bir alyuvar akciğer atardamarı içerisine veriliyor. Akciğer atardamarı içerisine verildi. Sonra bu işaretli alyuvara bir süre sonra alt ana toplar damarda rastlanıyor. Akciğer atardamarına verilmiş, alt ana toplar damarda rastlanmış. Diyor ki bu alyuvar kalpten bir kez geçtiğine göre, kalpten de bir kez geçmiş, aşağıdaki yapıların hangisinden geçmemiştir diye soruyor bana. Şimdi ben bunları ezbere böyle tak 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 bilemem ki. Nasıl bileceğim ben bunu? Buradaki, silmedim bunu az önceki tahtada, şu büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımında kalp, organ, damar bağlantılarını birkaç kez çizmeniz, bunu zihninizde canlandırmanız lazım bu tarz soruları çözebilmeniz için evlatlar. Şimdi bakın burada işaretlenmiş alyuvarı bana nereye vermiş? Akciğer atardamarına. Akciğer atardamarından nereye gidecek bu? Akciğere, alveollere. Alveollerde alveol kılcalları ve alveoller arasında oksijen karbondioksit değişimi olacak. Sonra alyuvar akciğer toplar damarıyla sol kulakçığa gelecek. Sol kulakçıktan sol karıncığa. Sol karıncıktaki temiz kanla bu alyuvar aort atardamarına verilecek. Aort bana alt ana toplar damarda rastlandı dediği için vücudun alt bölgesine giden organ atar damarlarıyla bunu alt bölgeye gönderecek. Sonra vücudun alt bölgesindeki toplar damarlarla bu toparlanacak bu işaretli alyuvar hangi organdan geliyorsa ve alt ana toplar damara verilecek. Dolayısıyla sol karıncıktan geçmiş mi? Evet. Sol kulakçıktan geçmiş mi? Geçmiş. Akciğer toplar damarından geçmiş mi? Geçmiş. Aorttan geçmiş mi? Geçmiş. Sağ karıncıktan geçmiş mi? Yok. Hani burada sağ karıncık yok gördüğünüz üzere. İşte bunu buraya takır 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 yazabilmek için buradaki bütün organ damar bağlantılarını bilmemiz gerekiyor. Şimdi bana buraya akciğer atar damarına vermişler bu işaretli al yuvarı. Bu işaretli al yuvar akciğere gitmiş. Akciğerden akciğer toplar damarı ile sol kulakçığa gelmiş. Sol kulakçıktan sol karıncığa inmiş. Sol karıncıktan aorta. Aorttan vücudun alt bölgesine giden atar damarlara. Herhangi birisi fark yapmaz. Mide, ince bağırsak, karaciğer, böbrek hiç fark yapmaz. Bundan sonra vücudun alt kısım toplar damarlarında bu işaretli alyuvara rastlarım.
Ondan sonra alt ana toplar damarla sağ kulakçıkta buna rastlarım. Tamam mı gençler? Zaten alt ana toplar damarda en son görüldü dediğine göre sağ kulakçığı işaretlemeye hiç gerek yok. Ve böylelikle dolaşım sistemimizde kalp, damar bağlantıları, büyük dolaşım, küçük dolaşım konusunu da bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde kan ve içerdiği hücrelerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.